Şimdi gidiyorsun. Git. Bu kaçıncı gidiş? Sensizliğin arifesinde hazana dönüyor tüm mevsimler. Kahırları mesken tutuyor yüreğim. Söylesene yar. Bu nasıl bir yazgıdır? Bu, bu nasıl bir yara? Bu nasıl bir keder? Öyle deli bir rüzgar ki sensizlik, hasretin hoyratça eser. Artık gecenin kör karanlığında seyrediyorum anıları. Bu şiirin hüznünde kalmış gözlerim. Gönlümde sakladığım kırılgan düşlerle. Avuç avuç hüzün topluyor yüreğim. Hep yalnızlığa çıktı yollarım. Uçurumlara yuvarlandı hayallerim. Umutların küstüğü yerdeyim şimdi. Ayın üşüdüğü yerde. Heyhat! Sonbaharda yaprak döken ağaçlar gibi. Yalnızlıklara savuruyorum yüreğime. Üşütüyor beni bu sensizlik ayazı, hazan dolu bir yürek ve hiç dinmeyen bir gözyaşı ile yokluğunun en acısını çekiyorum. Sen gittin. Gecelere döndü gündüzüm. Hasretinden güneş görmedi yüzüm. Dayanılmaz oldu bu sensizlik. Hiç düşündün mü yar? Bu ayrılık gidenden çok kalanı yaralar. Ey yar! Silindi gözlerimin gece uykusu, yandı yüreğimin sevda duygusu. Söyle, söyle nasıl sonlanacak bu aşkın öyküsü? Söyle gönlüm söyle. Bu gidiş nereye kadar? Bu nasıl bir gidiştir ki gözün, gönlün gibi ardında kalır.
İncinmiş dalgalarda kıyıya vurur hayaller. Yalnızlığımın kalbidir suretin. Her gece, her gece deniz kıyısında kederi bekler ve artık hüzün veren eski anılar gibidir hayat. Sensizlik, sensizlik bir ömür boyu kanar gider. Bu nasıl gidiştir ki ey yar? Ayrılığın ölümden de beter.